Herkese merhabalar. Mutfaktaki Öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Osmanlı mutfağından günümüze gelen, lezzetiyle esnaf lokantalarında en çok tercih edilen yemeklerden olan Hasanpaşa Köfte. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yemeğimiz için gereken malzemeler: bir kilo kıyma, bir adet büyük soğan, bir adet yumurta, iki dilim bayat ekmek, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, yarımşar çay kaşığı karabiber ve kimyon. Püre için altı adet patates, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı rendelenmiş kaşar, bir çay bardağı süt, bir tatlı kaşığı tuz ve biraz muskat. Sosu için bir yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir buçuk su bardağı su. Üzeri için kaşar peyniri. Patatesleri soyarak yemeğimize başlıyoruz. Soyma işlemi bittikten sonra patatesleri küp küp doğruyoruz. Patatesleri geniş bir tencereye koyduktan sonra üzerine geçecek kadar su ve bir miktar tuz ilave ederek haşlanmaya bırakıyoruz. Patatesler haşlanırken diğer işlemlere geçiyoruz. Maydanozları küçük küçük kesiyoruz. Soğanı ve sarımsakları rendeliyoruz. Geniş bir kaba soğanları ve maydanozları koyduktan sonra ekmek içi ufalıyoruz. Kıymayı, yumurtayı ve baharatları koyduktan sonra yoğurmaya başlıyoruz. Tüm malzemeler birbirini özümseyerek istediğimiz kıvama geldikten sonra dinlenmeye bırakıyoruz. Yemeğin sosunu hazırlamaya başlıyoruz. Bir kabın içine salçayı, suyu ve zeytinyağını koyarak güzelce çırpıyoruz. Patatesler yeterince haşlandıktan sonra ocaktan alarak soğumaya bırakıyoruz. Köfteleri ister tartıyla, isterseniz göz kararı ile eşit parçalara bölüyoruz.
Köfteleri avucumuzla yaydıktan sonra bardağın dibiyle içi oyulmuş çanak şeklini veriyoruz. Hazırlamış olduğumuz sosu fırın tepsisinin dibine dökerek kıymaları önden pişirmek için iki yüz derece sıcaklıktaki fırında yirmi yirmi beş dakika pişirmeye gönderiyoruz. Köfteler pişerken soğuyan patatesleri geniş bir kabın içine alarak çatal yardımıyla ezmeye başlıyoruz. Tereyağı, tuz, rendelenmiş kaşar ekleyerek bir miktar muskat rendeliyoruz. Ardından sütü yavaş yavaş dökerek güzelce eziyoruz. Sütün tamamını döktükten sonra blender ile püre haline getiriyoruz. Köftelerimiz bir miktar pişti. Diğer malzemeleri de ekleyerek tekrar pişmeye göndereceğiz. Patates püresini köftelerin çanağının içine paylaştırıyoruz. Üstüne rendelenmiş kaşarları ekledikten sonra tekrar fırına vererek yüz seksen derece sıcaklıktaki fırında on dakika pişiriyoruz. Fırından çıkan Hasanpaşa köftemiz görüntüsü ve kokusuyla iştah açıyor. Yanına yapacağınız pirinç pilavı ile sunum yapabilir, afiyetle yiyebilirsiniz. Bugünkü tarifimiz Osmanlı mutfağından günümüze gelen, lezzetiyle esnaf lokantalarında en çok tercih edilen yemeklerden olan Hasanpaşa köfteydi. Hepinize afiyet olsun. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.